Selamlar, sevgiler. Hoş geldiniz kanalıma arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Benim gibi hasta olmamışsınızdır. <laughs> Benim şu öksürük de geçti mi herhalde biraz daha iyi olacağım. Dişimin arası hala geçmedi. Neyse, şikayet etmeyeyim çok şükür bu halimize de. Uy, ağzıma da bir şarkı takılmış bugün. Boş vermişim, boş vermişim, boş vermişim dünyaya. Ağlamak istemiyorsan sen de boş ver dünyaya. Anam bugün bize yine sarma dolma yapıyor. Dün de tepsi kebabı yedik. Dün müydü? Evvelsi günü. Patlıcanlı kebap. En sevdiğimiz yemekleri gitmeden önce yine bir öyle bol bol yiyelim dedim. Burada da annem böyle bizim Urfa'nın yerli badıncanı, yerli bu bizim buranın yerli patlıcanı. Bunlar Bizim yerli biberlerimiz yok mu?
çekirdeksiz. Yok, bu dışarıdan gelen.
He, bizim yerli biberlerimiz de var, acı biberlerimiz. Onlardan yapmamış.
O vardı da ondan almadım, bunu aldım.
Oha. Bunlar dolmalık biberler. Bu ne biberiydi? Bu Kapya biber.
Kapya, kapya.
Kapri biber.
Evet.
Bu yaprak da annem bana almış. Dedim çıkar deneyelim bakalım nasıl.
Manisa Akhisar yaprağı.
Akhisar yaprağıymış. Dedim çıkar bir deneyelim bakalım nasıl. Bununla şimdi sarma saracağız. Orada da annem içini doldurdu. Şunlardan ben de aldım. Bakın şu tencerelerin içine konuluyor ya yapışmasın diye. Bundan ben de aldım. Bir tane Gamze'ye, bir tane kendim aldım. Yani ikili şekilde. Böyle işte. Bunu halledip dışarı çıkacağız yetişirsek. <laughs> Gamze şimdiden hazırlanmaya başladı. Anca hazırlanır çünkü. Şimdi sarmamızı saralım. Ben de bir kahve yapacağım. Anne, Türk kahvesi mi Nescafe mi?
Ben Türk kahvesi içiyorum. Öbüründen içiyorum.
Annem Nescafe içmiyor. Ben de Nescafe içmek istiyorum. Ne olacak? Anneme Türk kahvesi yapayım, kendime Nescafe yapayım. Bu arada arkadaşlar ben çok terliyorum ya. Acayip terliyorum. İlaçlar mı terletiyor beni bilmiyorum. Antibiyotiğim bitti. Öbürlerini de bugün daha içmedim. Öyle işte. Şimdi anneme Nescafe'sini yapayım. Anne, fincanda mı istiyorsun, kupa bardakta mı istiyorsun? Tamam.
Annem bu bardakta istiyor. Şimdi ama bu da kahve kalmış bardakta. Bulaşık makinesini yıkamamış. Ben de yavaş yavaş eşyalarımı ayarlamaya başlıyorum arkadaşlar. Hazırlıklarımı yapıyorum. Şu kameramı düzelteyim. Bir tripodum var. Üşeniyorum tripodu takmaya. İşte götüreceklerimi falan. Bir çerezim kaldı. Çekirdek mekirdek. Onları da alacağım. Kaç tane koydum unuttum. Onları da aldığım zaman herhalde bitiyor benim alacaklarım. Zaten hepsini götürmeyeceğim. Size demiştim Gamze'ye çeyizlik bir şeyler almıştım. Onlar burada kalacak. Onların hepsini götüremem. Şimdi diyeceksiniz Gamze'ye hayırdır ne çeyizi, niye şimdiden alıyorsun? Şimdiden almak lazım arkadaşlar, biliyorsunuz. Her şey bana baktığı için ileride bir kısmeti olduğu zaman da her şeyi bir kereden alamayacağım için, gücüm olamayacağı için şimdiden böyle bozulmayan, modası geçmeyen şeyleri alıp kenara koyuyorum yavaş yavaş. Sonuçta bu genç kız ileride bir kısmeti çıkıp gidecek yani. O yüzden şimdiden alıyorum. Çünkü şu anda hem anne hem baba olan benim çünkü biliyorsunuz babasından hayır yok. O yüzden ben alacağım yani. Aldım, çok güzel şeyler aldım bu arada. Göstereceğim. İnşallah onu göstereceğim ama onu İngiltere'ye gittiğim zaman belki paylaşırım size. Ya da şimdi burada paylaşırım, bilmiyorum. Gitmeme az kaldı zaten pazartesi günü. Pazartesi günü Allah nasip ederse uçuyoruz. Salı günü sabah da İngiltere'deyim. Evime kavuşuyorum yani. Olmazsa dediğim gibi Gamze'ye aldıklarımı gösteririm size. Kendime aldıklarımı da, ah burnum çok akıyor. Vallahi sile sile burnum uzadı. Gamze'ye aldıklarımı burada gösteririm belki. Kendime aldıklarımı da İngiltere'ye gittiğimde. Çünkü Gamze'ye aldıklarımı burada bırakacağım. Taşıyıp götüremem onları. Güzel şeyler aldım ama inşallah böyle imkanım oldukça alıp alıp kenara koyacağım. Dediğim gibi her şeyi insan bir kereden alamıyor biliyorsunuz. Ev kurmak da kolay değil. İğneden ipliğe her şey lazım bir ev kurduğunuz zaman. Ben dedim yavaş yavaş alayım koyayım kenara, ne olur ne olmaz.
Öyle işte. Gamze'nin yaşı oldu 21. Hani kaç senedir zaten şey yapmıyorum. Hani almıyorum, etmiyorum ama dedim yavaş yavaş başlayayım artık. Rabbim hepimizin evladını hayırlı insanlarla karşılaştırsın inşallah. Hayırlı insanlarla birleştirsin. Eş seçimi gerçekten çok önemli biliyorsunuz. Yani bu zamanda adam gibi adam, insan gibi insan yok. Doğru düzgün kalmadı. O yüzden eş seçimi çok önemli. Benim kaderim inşallah kızıma çekmez. İnşallah o benim tam tersim olur. Daha da mutlu olur. En çok korktuğum şey çünkü o yani. İstemiyorum kızım üzülsün. Benim yaşadığım şeyleri yaşasın. Öyle işte. Bu arada yaprağımı göstereyim size. Bakın. Şu annem bana almış. Şöyle bidon. Tabii ben bidonla götüremeyeceğim. Annem bunun suyunu süzecek. Bir poşete koyacak bana. Öyle alıp götüreceğim. Zaten 72 kilo yük hakkım var. Ben ekstradan da yük aldım. Ne olur ne olmaz diye. Malum buraya geldiğimiz zaman elimiz durmuyor. İlla bir şeyler alıp götürüyoruz. Her gittiğimde yük parası veriyordum. Bu sefer önceden önlemimi aldım. Yük hakkımı aldım yani. Onu hallettim. Bir onlara dizip dartmakta sıra kaldı. Dediğim gibi bir tek çerezlerimiz kaldı. Başka ne kaldı acaba alacağım? Ay çekirdeği alacağım. Karpuz çekirdeği alacağım. Bizim burada karpuz çekirdeği de satılıyor çok güzel. Hem kavrulmuş hem ıslak halde haşlanmış. Onları da alacağım. Ondan sonra başka düşünüyorum. Başka düşünüyorum ne almam lazım. Bunların kahvesi oldu. Bismillahirrahmanirrahim. Annem bu kadar içiyor vallahi bakın. Ben içemem bu kadar. Bir de annem şekersiz içiyor arkadaşlar. Ben şunu yıkayayım.
Buyurun Ayşe Sultan.
Teşekkür ederim.
Kayfeniz. Ben de şimdi gideyim kendime şey yapayım.
Teşekkürler.
İyi anne, bu şeyin yarısı gitti dolma patlıcanlara, biberlere.
Oo, bir sürü, bir sürü.
Yaprağı kalmadı.
<clears throat> Bir sürü, bir sürü. Sen kafanı yorma. Bir sürü. Ben bunu ne yapacaktım? Ha, şuna mı koyacaktım? Allah Allah.
Ben de kendime Nescafe yapayım geleyim.
Yap hadi.
Bakın. Biraz kirletmişim üstü. Bakın nasıl terliyorum, görüyor musunuz saçımın diplerine? Acayip terliyorum. Şimdi kendime de Nescafe yapayım. Bakın bu da benim kettle'ım. Türkiye'de kullandığım kettle'ım. Getirmiştik. Bunu İngiltere'den bir arkadaş hediye almıştı. Sağ olsun. Ben Türkiye'ye yerleştiğim zaman hediye olarak alıp vermişti bana. Çıkardım için dedim yıkayayım. Sizler nasılsınız? İyi misiniz bu arada? Sizin halinizi hatırınızı da sormuyorum. Şöyle el yayıyorum. Arkadaşlar bakın benim buralarım çok ne diyorlardı bunlara ya? Dirsek. Dirsek bölümüm çok kara ya. Niye böyle? Şimdi telefonda gözüme çarptı. Yani bir yere dayadığım da yok. Yıkıyorum. Banyo yaptığım zaman keseliyorum. Kremler bile aldım kullandım ama beyazlamıyor. Bu motorlar da moda oldu. Biz yemeğimizi koyduk ocağa. Şimdi birkaç yer var çarşıda. Oraya uğrayacağız. İşlerimizi görelim. Trafiğe bakın. Arabayı nereye park etmişler? Araba geçemiyor. Öbürü oradan çıkamıyor.
<sighs>
Kuzu, yine Alaaddin'e mi gidelim yavrum? Burada da var. Abla. Bak. Hadi yürü. Bir buradan aldıydım ha.
Bunlar da bizim altınlar Urfa'na.
He?
Kimin telefonu çalıyor? Seninki mi çalıyor?
Yok.
Sokaktaki adamın anne telefonu.
Sen telefonunu belki almadın bile.
<laughs> Cebinde. Ne diyecektim? Benim üstümde nakit yok yalnız.
Benim bu He.
Bunlar kart kabul ediyor mu?
Bak akıtma.
Ay bak şunlar çok güzel.
Bak burada işte buranın gelinlerine taktıkları altınlar bunlar.
Bak burada akıtma var burada. Akıtma var burada bak. Bak.
Aa, o çok ince ama.
E böyle parasına göre kızım. Sormak istiyor musun? Gel bir soralım.
Sonra.
Gel.
Şu sade bileklikler ne kadar?
Gelin gel.
Bilmiyorum. Evet arkadaşlar, dışarıda işlerimizi hallettik. Evimize geldik. Yemeğimiz de pişmiş, hazır olmuş. Böyle üstünden bir tane. Oy, sıcak ateşte pişmiş sanki. Bir tane yiyeceğim. Sıcak. Ekşili ekşili güzel olmuş. Şimdi birazcık da cacık yapacağız. Yoğurt neredeydi? Dolapta.
Buzdolabının tencere.
Kendimi buraya koyayım. Biz de annem eve geldi. Benle Gamze de mağazalara falan gittik.
Ben geldim bulaşığı yıkadım Özlem.
Ayakkabıcılara gittik. Ayakkabıcılara gittik. Kıyafet mağazalarına gittik. Bakındık hani ne bulabiliriz diye. Pek kafamıza yatan bir şey yoktu. Normal elbiseler vardı. Ondan sonra Gamze bir şeyler baktı. Gamze ayakkabı istedi ama beğendiği ayakkabının numarası yoktu maalesef. O yüzden alamadı. Biz de ondan sonra ne yaptık başka? Teyzeyi aradın mı?
Yok, aramadım vallahi. Sıcaktan ben çok yıkıldım. Şu şeyi
Ondan 101'e gittik.
101'e gittik, BİM'e gittik. 101 miydi? Yok pardon, Şok'a gittik, BİM'e gittik. İşte kabartma tozu falan aldım. Ondan sonra hanımeller bisküvi aldım. Gamze bir şeyler aldı götürmek için. Doktor Oetker alacaktım. Piyale aldım bu sefer. İnşallah piyalenin kabartma tozu güzeldir. Güzel mi piyaleninki?
Vallahi keşke Doktor Oetker alaydım.
Hadi ya.
Vallahi neyse artık almışsın. Benim evde var, benimkini götür.
O yok, bende var zaten evde Doktor Oetker de ben ekstradan aldım hani.
Neyse almışsın, bir şey olmaz.
Piyale aldım dedim, bu sefer piyale deneyeyim.
Mesela piyalenin içinde makarnalar hiç güzel değil.
Hadi ya.
Vallahi.
Ne bileyim. Yani zaten fazla sık yaptığım yok.
Ben yani Ankara'dan şaşmam.
Fazla yaptığım yok zaten şey.
Bu soğuk sudan cacık yapın.
Ha nerede? Var mı dolapta?
Orada var.
Dolapta var.
Çocuğum orada var. Bak.
Şişede var.
Şey nerede?
Kepçe. Kepçe lazım bana. Zaten normalde şeyin yani sarmanın dolmanın.
Doğru da işte. Biz de biraz geç kalınca.
Şey işte Zeynep ablayı gördük. Şeyda'yı onlarla sohbet ettik.
Diyorum, pirinç pilav yaptığımda kavurayım içine koyuyorum. Çok güzel oluyor. Badem gibi oluyor.
Bizim orada güzel bir kayısıya denk gelmedik onunla.
Niye işte bu burada varken. Yavaş yavaş çekiliyor ama kayısılar.
Salatalıklarımız da bizim buranın yerli salatalıkları arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş artık bizim yerli malları çıkıyor.
Patlıcan bugün çıkmıştı. Gayet güzeldi.
Aynen. Biberimiz, patlıcanımız, domates o da var değil mi? Afganlar yapıyor ya.
Evet, evet, evet.
Ah.
Öyle çıktı sayılır.
Hıyar o.
Bak bugün Özlem beni dinlemedin kızım. Doktora gitmedim.
Hı.
Boş ver dedi. En azından bir öksürük şurubu alabilirdik.
Bu bıçakla zor kesiliyor.
Niye o şey bıçak güzel de Solingen'in.
Bizde solingen var da bizimki düz. Böyle şey değil.
Burada böyle.
Yo, yamuk değil.
Yani iyi bir marka oluyor Solingen.
Biliyoruz canım. Alaman.
Hı hı.
Alaman markası.
Evet, evet.
Hmm.
Yani getireyim. Sarımsağını koydum.
Cacıklarımızı koyalım. Burada mı koysak acaba? Neyse orada koyalım. 3, 4.
O birazdan sıcaktan bunalır çıkar.
Allah Allah. Yüzüme çarpmasa bari. <laughs> Arkadaşlar annem babam bu ağı koymuşlar hani güvercin gelmesin diye. Ama bir tane güvercin var, yolunu buluyor, aynı yerden tekrar giriyor. Bu güvercini de babam gene böyle bahçe şeye balkona geldiği zaman kuyruğundan bir iki tel koparmış, hani gelirse belli olsun diye. Bir dakika, şu klimanın zımbırtısı. Kuyruğundan bir tel çek, birkaç tel çekmiş ki hani geldiği zaman onun olduğu anlaşılsın diye. Hakikaten de her zaman geliyor. Şurada duruyor. Bakın hatta pislemiş. Pisliği hep burada. Geliyor burada duruyor. Sonra şuralardan bir yerden geçiyor hayvan ya. Balkona giriyor. Gene girmiş babam şimdi onu arıyor. Buradan oralarda mı?
Burada çıkamıyor.
Vii. Sıkışırsa orada ölür hayvan.
Yok. O bir yol bulur çıkar.
Burası da bizim dama giden yol.
Buralarda o burada bir yerde var.
Güvercin.
Elime at.
Güvercin. Gel. Gel teyzene, gel ablana, gel amcana, gel, gel, gel.
Evet.
Heh.
Gelir.
<laughs> Bu onda diye he gelir.
Birazdan mecbur çıkar.
Bu burada ağ var, buraya takılmış olmasın.
Yok yok burada. Şimdi neredeyse yakaladım. Yine elimden kaçtı.
İnşallah bir yere takılmaz da ölmez.
Yok yok çıkar. Bir yolunu bulur çıkar.
Bak hele gene yolunu buluyorlar. Bunları da takmışlar yani.
Sıcaktan bunalır çıkar.
Nereden giriyor? Buradan giriyor değil mi?
Bu aralardan giriyor.
Hep çünkü geliyor burada duruyor.
Ya bu şeyin arasında ağın arası filanın arası boştur biz.
Allah Allah, nasıl uçuyor oradan?
Ya buradan şey yapayım çıkar. Yoksa
Yok, bulamadık. Sıkışmış. Dışarısı alev gibi. Ertesi günden selam canlar. Evet, biz bugün günlerden ne? Cumartesi. Cumartesi şimdi bir gidiyoruz. Bir kuaföre görüneceğim. Biraz bakım yapacağım. Fazla bakım değil yani. Kaşlarımı falan halledeceğim. Belki şu saçımın önünü falan kestiririm. Bir kahkül yaptırırım. Buralar da bizim eski sokaklar yine. Yaptırırım. Annemle gidiyoruz. Ha. Hava çok sıcak gene. Biraz serinledi de öyle çıktık yani. Geç anne kenara. Öyle. İnşallah doğru vermişler. Seninki nasıl?
Güzel.
Güzel mi? Evet, biz burada bir Aziz Bey diye kafe var.
Ağacın içinde bir şeyler oluyor ha.
Oraya, kedidir belki. Oraya geldik. Şöyle dibek kahvesi içiyoruz. Gamze'ninki de burada. Seninki de mi dibekti?
Evet.
Benimki dibek.
Ha.
Sen kahve aldın normal.
Ben de dibek aldım bence.
Benimki sade kahve, seninki de dibek.
Ha, ben normal kahve mi aldım? Ha, ne sipariş verdiğimi unuttum.
Evet. Bence sen sade aldın.
Dibek al ya.
Allah Allah, sade gözüküyor ama.
Yok, sadeye şeye benziyor. Türk kahvesine benziyor.
Normal bu.
Normal. Ben dibek sipariş verdim sandım. Her neyse. Sunum da güzelmiş yalnız.
Ben de tadına bakabilir miyim dibeğinin? Ucun bir kenarından.
Çay kaşığı yok mu?
Ama şekerli.
Ha, istemiyorum.
<laughs> Müzik de çalıyor ama şöyle çekeyim size. Annemle Gamze ile geldik. Gamze'nin doğum günü yaptığımız yer. Şu üst katta yaptık.
Ağzım yanacak ya.
Biz kafeteryadan çıktık arkadaşlar. Hava güzel dedik, hadi yürüyerek gidelim eve. Bize de biraz spor olsun. Gamze anne oraya dikkat et. Bak.
Dikkat et. Annemin gözleri iyi görmediği için yolda tökezliyor bazen, mecbur koluna giriyoruz. Gamze'ye dedim sen koluna gir de ben çekim yapayım biraz. Size şeyi göstereceğim. Bir sene de ben şurada ortaokul vardı. Orada okudum ama tabii ki şu anda ağaçlar olduğu için görünmüyor şurada. Atatürk ilk okulu diyor. Ortaokul diyor. Ben bir senede burada okumuştum. Ama şuradaki binada, şurada ağaçlar tabii ki olduğu için görünmüyor. Bizim su kulemiz. Akıl gibi mal, iyi huy gibi dost, edep gibi miras, ilim gibi şeref olmaz. Duvarlara da Nasrettin Hoca, 15 Temmuz, Ceylanpınar. Biz Türkiye'yiz. Burası bir ilçe zaten arkadaşlar. Fazla büyük ve modern bir şehir değil benim büyüdüğüm yer. Ama zamanla gelişti tabii ki. Şu petrol istasyonu ben kendim bildim bileli var. O değişmedi mesela. Bu bakkallar yeni yapılmış. Mesela benim zamanımda gelin gittiğim zamanlar genç kızken şu 101'ler, şoklar, bimler falan yoktu. Hepsi sonradan açıldı. Normal mahalle arasındaki bakkallar vardı. Emniyet binası da yer değiştirdi, buraya taşınmış. Yani eski haline göre iyi oldu tabii ki. Zamanla belki daha da gelişecek yani. Daha da gelişir inşallah. Şuraya dikkat et. Gamze tut. Burada eskiden belediye lojmanları vardı. Arkadaşım Selma oturuyordu. Yıkıldı. Şimdi buralar böyle mağaza olmuş. Şu camiyi göstereyim size. Bakın ne güzel minaresi.
Evet, valiz hazırlığı başlamıştır arkadaşlar. <laughs> Her yer, her yerde şu anda. Bakın burada götüreceğim eşyalar, kıyafetler, patlıcana kadar annem verdi yani. Bunların hepsi yerleşecek. Şurada bir valizi yaptım zaten. Pembeyi yaptım, hallettim. Daha yapılacak. İnşallah yükümüz ağır gelmez. Ekstra da kilo hakkı aldım ama bilmiyorum artık. Bakalım. Şansıma ne olacak. İnşallah tam gelir. Neyse. Ben videomu burada bitireyim. Yarın inşallah yeni video açarım size arkadaşlar. İngiltere'de inşallah görüşürüz. Gurbette buluşuruz yine. Türkiye'de bu son akşamım. Yarın yola çıkıyorum. Bugün güzel bir kestirdim aslında. Güzel bir uyudum. Bu klima gerçekten hep uyutuyor. İlaç içiyorum ya bir de ilaçlar da beni uyutuyor. Şiştim yani. İnşallah İngiltere'ye gidince oranın havası bana iyi gelir de düzelirim, iyileşirim. Burası bana iyi gelmedi. Yarın inşallah yeni bir vlog, yeni bir video açarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. İngiltere'de görüşmek üzere.